Galatasaray'dan Nino hamlesi. Galatasaray'da stoper operasyonu başlıyor. Victor Nelsson'la Sevilla arasındaki aşk yeniden alevlenince Sarı Kırmızılılar şimdiden önlem almaya karar verdi. Bu doğrultuda yaz döneminde Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Brezilyalı stoper Nino tekrar radara girdi. Fenerbahçe'nin de transfer listesinde yer alan yirmi beş yaşındaki savunmacı artık Avrupa'da oynamak istediğini hem kaptanı olduğu Fluminense'ye hem de menajerlik şirketine bildirdi. Sarı Kırmızılılar sambacının bu isteğini fırsata çevirmeye kararlı. İlk yapılan maliyet araştırmalarında Brezilya kulübünün Nino'yu altı yedi milyon euro bandında bırakabileceği bilgisine ulaşıldı. Sarı Kırmızılıların Nelsson'un satışından beklediği rakamsa yirmi beş milyon euro. Dolayısıyla bu paranın bir bölümü Nino'nun transferinde kullanılabilir. Genç yaşta kaptanlık pazubandını takan ve altı kez Brezilya milli takımının formasını giyen Nino, bir seksen sekizlik boyu ve güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor. Şu ana kadar kulüpler düzeyinde iki yüz yirmi beş maça çıkan ve kolay kolay sakatlanmayan Nino'nun Avrupa futboluna uyum sağlaması durumunda tıpkı Nelsson gibi bir iki sezon içinde Galatasaray'a çok daha büyük paralar kazandırabileceği tahmin ediliyor. Galatasaray'a Ukraynalı gol makinesi. Transferde hareketli günler geçiren Sarı Kırmızılılar Dnipro'nun golcüsü Artem Dovbyk'te ısrarcı. yirmi beş yaşındaki Dovbyk'i kadrosuna katmak isteyen Galatasaraylı yöneticiler, sözleşmesinin son yılına giren Ukraynalı için oyuncunun menajeriyle de irtibata geçti. Yıldız futbolcu daha önce iki bin yirmi üç sonunda kontratının sona ereceği Dnipro'yla yeni sözleşme yapmak istemediğini açıklamıştı. Galatasaray'a gelmeye hazır olan Dovbyk, bir seksen dokuz boyunda ve güncel piyasa değeri de on milyon euro civarında. Geçtiğimiz sezonda on sekiz maçta on dört gol atıp beş de asist yaparak on dokuz gole doğrudan etki eden yirmi beş yaşındaki golcü, bu sezonsa takımına yirmi iki maçta on altı gol dört asistle yirmi gol katkısı verdi. Son iki sezonda oynadığı kırk maçta otuz dokuz golün altına imzasını atan ve iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında kontratı bitecek olan Dovbyk için Galatasaray'ın Dnipro ile görüşerek transferi bitirmek istediği öğrenildi. Ukraynalı forvet için Galatasaray'ın önerdiği rakamsa üç milyon euro.
Galatasaray'a Yunus Akgün için çılgın rakam. Adana Demirspor'daki mükemmel performansıyla herkesin beğenisini kazanan ve Galatasaray'a çok güçlü bir şekilde dönen Yunus Akgün, bu sezon beklentilerin uzağında kalsa da potansiyeli çok yüksek olduğu için genç yıldızı İtalya'dan Bologna resmi teklif yaptı. Sürpriz niteliğinde olan teklif aynı zamanda fırsatlar da barındırıyor. İlk olarak Yunus Akgün'ü kiralamak isteyen Bologna, devamında ise Yunus'un performansına göre farklı teklifler sunacak. Kademe kademe planlanan fiyatlandırmanın özeti ise şöyle. İtalyan ekibinin teklifine göre Yunus Bologna'daki maçların yüzde ellisini ilk on bir başlayabilirse sekiz milyon euro, yüzde yetmişini ilk on bir başlayabilirse on iki milyon euro sarı kırmızılıların kasasına girecek. Bunların haricinde ise esas kriter gol ve asist barajları. Oyuncu bu noktada çift haneli sayıları görürse bonservis bedelinin on altı milyon euroya ulaşma ihtimali bulunuyor. Galatasaray'ın kontrata sonraki satıştan pay koydurmak istediği de gelen haberler arasında. Yunus Akgün'ün peşinde olan kulüpler arasında yine İtalya'dan Roma ve Lazio'nun yanı sıra Almanya'dan da Borussia Dortmund bulunuyor. Galatasaray'dan forvete Mateta hamlesi. Golcü arayışları doğrultusunda transfer çalışmalarında bulunan Galatasaray özellikle İngiltere Premier Ligi'nde forma giyen isimler üzerinde yoğunlaştı. Sarı Kırmızılı Kulübün gündemine gelen son santrafor Crystal Palace'tan. İngiliz ekibinin on bir milyon euroya renklerine bağladığı ancak beklentileri karşılayamadığı için gözden çıkardığı Jean-Philippe Mateta'nın bir süredir Galatasaraylı yetkililerle temas halinde olduğu ortaya çıktı. bir doksan iki boyundaki Fransız golcünün satın alma opsiyonuyla birlikte kiralanması konusunda İngiliz kulübüyle yapılan toplantılarında olumlu geçtiği öğrenildi. Kadrosunda hava toplarına hakim, güçlü fizikli bir santrafor görmek isteyen Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da Mateta'ya tam not verdiği bildirildi. Kariyerinde toplamda iki yüz dokuz maça çıkan Mateta bu maçlarda seksen iki gol atmayı başardı. Galatasaray'ın istediği golcü için Drogba devreye girdi. Galatasaray'ın golcü hamlesine Drogba desteği. Kiralık vermek istediği Fofana'yı Türkiye'ye göndermeye sıcak bakmayan Chelsea, Didier Drogba'yı ikna edecek. Galatasaray'ın eski golcüsü hem vatandaşı Fofana'yla hem de efsanesi olduğu İngiliz kulübüyle Sarı Kırmızılılar adına görüşme yapacak.
Alternatif forvet arayışlarını sürdüren ve bir süredir David Datro Fofana ile ilgilenen Galatasaray'a ilk etapta kötü haber gelmişti. Chelsea, yılbaşında kadrosuna kattığı yirmi yaşındaki oyuncuyu Türkiye'ye kiralama düşüncesine sıcak bakmadığını Galatasaray'a bildirmişti. Fofana için birçok teklif aldığı belirtilen İngilizler kısa süre içinde bir tercih yapmaya hazırlanıyor. Ancak Sarı Kırmızılılar bu transferden vazgeçmiş değil. Yönetimin Galatasaray'ın eski yıldızı Didier Drogba'yı devreye sokmayı planladığı ve Drogba'nın araya girmesiyle Galatasaray'ın rakiplerinin önüne geçebileceği belirtiliyor. Ancak İngiliz kulübünün genç forvetle ilgili oynatma garantisi isteyebileceği öğrenildi. David Datro Fofana ülkesinde potansiyelini ortaya koyduktan sonra Norveç'in Molde takımına transfer oldu. Burada attığı goller ve asistleriyle dikkat çeken Fofana on iki milyon euroya Chelsea'ye imza attı. Drogba'nın veliahtı olarak gösterilen fil dişi sahilli forvet hem santrafor olarak hem de kanatlarda görev yapabiliyor. Galatasaray'dan forvete Okaka hamlesi. Galatasaray'da golcü operasyonu resmen başladı. Sarı Kırmızılılar forvet hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Erden Timur operasyonla bizzat ilgilenirken Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de transferler için çok ciddi bir çalışma yaptıklarını ve önemli takviyelere imza atacaklarını müjdeledi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında mutlaka şampiyon olmak isteyen Galatasaray'da öncelikli hedef takıma önemli katkı sağlayacak oyuncularla anlaşmak. Sarı Kırmızılılar çalışmalarını bu doğrultuda sürdürürken İtalyan basınından Tutto Mercato Web, Galatasaray'ın Başakşehir forması giyen Stefano Okaka ile ilgilendiğini belirtti. Habere göre Mario Balotelli sonrası gol bölgesinde sıkıntı çeken Adana Demirspor'da sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Okaka'yı kadrosuna katmak istiyor. Mauro Icardi'den çok memnun olan Cimbom, dünya yıldızının arkasını da Okaka ile doldurmaya çalışacak.